ötede saikalar parçalıyor afakı. Beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninde inip her siferin sönüyor göğsü üstünde o arslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam, ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer, o ne müthiş tipidir savrulur hem kazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak, boşanır sırtlara, vadilere, sağnak, sağnak. Top, tüfekten daha sık gülle yağan mermiler, Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasbından, Alınır kal'amı göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahdınara, çünkü tesisi ilahi o metin-i 18 Mart, Çanakkale'mizin yıl dönümü. Orada şehit olan dedelerimize, geçmişlerimize Cenab-ı Hak rahmet eylesin. şafaatlarından bizi mahvol eylemesin. <laughs>